Herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için endemik yayınlarından güzel bir türev sorusu seçtim. Tabii ki de daha türeve geçmeyen arkadaşlar var biliyorum ama arkadaşlar bu videoyu kaydederseniz türevi işledikten sonra sizin için de faydalı video olacaktır bu. Şimdi her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bazı türev kurallarından bahsedeceğim. İlk olarak temel türev kuralından bahsedeceğim. Yani fx eşittir x üzeri n ise f'in türevinde x, n'i başa çarpım olarak atıyoruz. Ve arkadaşlar bu n'den bir azaltıyoruz. Yani f'in türevinde x eşittir n çarpı x üzeri n eksi birdir. Türeve geçmeyen arkadaşlar bile bunu izlediyse burada arkadaşlar size bir temel oluşturur. Temel türev mantığı budur. Tabii ki de bunun bir mantığı var. Bunun bir geldiği yer var ama ben şu an oraya girmeyeceğim. Türev konusunu siz işlediğiniz zaman onun mantığı size tam oturacaktır zaten. Ya ilerleyen zamanlarda belki ben de türev konusunun videosunu çekip anlatırsam orada arkadaşlar bunu anlatabilirim. Şimdilik bunu bilsek yeterli. İkinci olarak da arkadaşlar bunu kural olarak bilmemize gerek yok. Zaten buradan çıkıyor ama soruda hızımızı arttırması açısından şöyle yapabiliriz. Fx eşittir x de arkadaşlar bunun türevi de yani f'in türevi de x de bire eşittir. Zaten bunun üzerinde bir olduğu için biri başa çarpım olarak atıp birden bir azalttığınız zaman x üzeri sıfır gelecektir. Yani sonucunuzda ne gelecektir? bir gelecektir. Çarpımın türevinden bahsedeceğim şimdi de. Yani fx çarpı gx fonksiyonunun türevini alalım. Bunun türevini alırken önce birincinin türevini alıyoruz. Yani birinci çarpanın türevini alıyoruz. F'in türevinde x çarpı ikinci çarpanı direkt yazıyoruz arkadaşlar. Artı birinci çarpanı aynen yazıp ikinci çarpanın türevini alıyoruz. Yani artı fx çarpı g'nin türevini de x yaparak arkadaşlar çarpımın türevini almış oluyoruz. Son olarak da ve en önemlisi diyelim buradaki kuralların içerisinde bence en önemlisi bileşke fonksiyonunun türevi arkadaşlar. Çünkü genellikle burada sıkıntı yaşanıyor. Hemen onu da şöyle göstereyim. F bileşke gx fonksiyonunun türevini alalım. Şimdi f bileşke gx demek arkadaşlar f içerisinde gx demektir. F içerisinde gx fonksiyonunun türevini alırken de şuna dikkat etmeniz lazım. Önce içinin türevini alacaksınız. Yani f fonksiyonunun içinin bir türevini alacağız. Yani gx'in türevi. Gx'in türevi çarpı şimdi de dışının türevini alacağım arkadaşlar. Yani f'in türevinde gx'i aynen yazacağım. Yani bunu şöyle küçük bir örnekle açıklasam daha mantıklı olacak. Bana şöyle bir fx fonksiyonu versin. Fx kare artı x olsun arkadaşlar. Şimdi bunun türevini alacak olursam önce içinin türevini alacağım. İçinin türevini alırken x karenin türevi iki x'e eşittir. Eksi x'in türevi de bire eşittir arkadaşlar. Kapattım parantezi. Çarpı diyorum. F'in türevinde x kare eksi x şeklinde yazabilirim. Neticede bu da bir bileşke fonksiyonu arkadaşlar. F içerisinde x kare eksi x demek. X kare eksi x de bir fonksiyondur. Teknik olarak gx fonksiyonu gibi bir fonksiyondur. Yani şuradaki kuralı burada örnek olarak da göstermiş olduk.
Şimdi ben bu kuralları bildikten sonra bu soruyu rahat bir şekilde çözebilirim. F içinde x artı gx eşittir. G içerisinde x çarpı gx verilmiş. G bir eşittir. G'nin türevinde bir, o da eşittir bir olduğuna göre f iki değeri kaçtır diye sormuş. Pardon, f'in türevinde iki değeri kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar o zaman ben şu iki fonksiyonun türevini alacağım. Yani her iki tarafın türevini alacağım. Her iki tarafın türevini aldığım zaman burada arkadaşlar bileşke fonksiyon türevini uygulayacağım. Yani önce içinin türevini alıyorum. İçinin türevi bakın x'in türevi neye eşittir? bire eşittir. Artı gx'in türevi de g'nin türevinde x'tir. Hemen şöyle parantezi kapattım. Çarpı arkadaşlar dışının türevini alıyorum. Bakın f'in türevinde x artı gx'i aynen yazdım. Eşittir diyorum. Şimdi buranın türevini alırken içinin türevi çarpımın türevi var burada arkadaşlar. Fark ettiyseniz x çarpı gx'in türevini alacağım. Hemen parantezi açtım. Dikkatli olmamız gerekiyor burada tabi. Birincinin türevi yani birinci çarpanın türevi x'in türevi bire eşit. bir çarpı gx oldu. Artı x'e aynen yazdım. İkincinin türevini alıyorum. Yani gx'in türevini alıyorum. G'nin türevinde x elde etmiş oldum. Parantezimi kapattım. Şimdi de arkadaşlar dışının türevini alacağım. Yani g'nin türevinde x çarpı gx elde etmiş olduk. Şimdi ben x gördüğüm yere bir yazmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar f'in türevinde ikiye ihtiyacım var. X gördüğüm yere burada ben bir yazarsam g bir de bire eşit olacağından f ikiyi elde etmiş olurum. Bütün x gördüğüm yerlere bir yazınca bir artı g'nin türevinde bir çarpı f'in türevinde iki elde ettim. G bir zaten bire eşitti. G'nin türevinde bir de bire eşitti. Onu birazdan yazayım arkadaşlar. Eşittir diyorum. Açtım parantezi. bir çarpı G bir. Onları şöyle bir yazalım. Daha rahat görürüz. X gördüğüm yere bir yazdım. G'nin türevinde bir oldu arkadaşlar. Çarpı G'nin türevinde bir çarpı G bir oldu. Şöyle kapattım. Şimdi G'nin türevinde bir gördüğüm yere de G bir gördüğüm yere de bir yazacağım ve soruyu bitireceğim. bir, şuraya bir yazdım arkadaşlar. bir artı birden iki çarpı f'in türevinde iki elde ettim. Eşittir. Şurası bir oldu. Şurası da bir oldu. Yani iki çarpı G'nin türevinde G bir de bire eşitti. G bir oldu. Arkadaşlar ikiler birbirini götürdü. Yani f'in türevinde iki, G'nin türevinde bire, yani o da arkadaşlar bire eşit olmuştur diyebiliriz. Gerçekten güzel bir soruydu ama arkadaşlar işlemleri yaparken dikkat etmeniz gereken bir soruydu. Yani çok zor soru değildi ama işlem kalabalığı olan bir soruydu. Bu sorularda genelde zaten işlemde sıkıntı yaşıyoruz. İşlemde sıkıntı yaşamamanız için de böyle düzenli bir şekilde adım adım yazmanız gerekiyor. Umarım sizin için faydalı video olmuştur. Kendinize iyi bakın.